Teolojide ruhun özelliklerini belirlemek için özün kaynağı incelenir. Öncelikle kaynağı inceleyeceğiz. Sonra ruhun özelliklerini net bir şekilde göreceğiz. Allah'ın evrene, aleme tecelli eden iki türlü isim silsilesi vardır. Biri Nar Celali, diğeri Nur Cemali. Nar Celali ile başlayalım. Azametini, büyüklüğünü, kahrını gösteren tecellisi Nar Celali. İzzet, kahır, gazap ve kudret gibi heybet ve azamet sıfatlarıyla tecelli ederse bu tecelliye mazhar olan kişi celal sıfatlarını temaşa eder. Yokluk, ayrılık, cehennem, celali tecellilerinin yansımasıdır. Celaline örnek olarak Allah'ın azabı şiddetlidir. El-Bakara suresi yüz altmış beş, yüz doksan altı, iki yüz on bir. Cenab-ı Hakk'ın azamet, kudret, hakimiyet bildiren isimleri Azim, Cabbar, Kahhar'dır. Cehennemde azap ve kahır olacağından isim ve sıfatlarının tecelligahı cehennem olacaktır. Bazı kavimlere, zalimlere gelen azap ve helaklar celali tecellisidir. Buna mukabil zalimlere gelen bu tecelli, mazlumlar içinse cemali tecellisi olup adaletini gösterir. iki. Nur cemali. Allah'ın şefkatini, rahmetini ve merhametini gösteren nur cemali tecellisidir. Eğer Hak bir kimseye ihsan, lütuf, rahmet, nuraniyet, sevgi, kerem gibi sıfatlarıyla tecelli ederse o kişi cemali sıfatlarına mazhar olur. Cemalin sonucu ümitlenme, rahatlama ve sevinmedir. Ya Rabbel cenneti ven nar. Ey cennetin, nurun ve narın, ateşin Rabbi. Kamil insanlar, veliler Allah'ın celal ve cemal tecellilerini aynı derecede kabul eder. Tam bir rıza, teslimiyet halinde bulunurlar. Bunların ikisi de aynı kaynaktan, özden gelir. Lütfun da hoş, kahrın da hoş sözüyle kahrı da selameti de kabul etmiş olurlar. Nar ve nur ikisi de ateş olduğu halde mahiyetleri, tecellileri farklıdır. İşte nur ve nar köken olarak aynı kaynaktan gelse de mana olarak esası iki farklı isim silsilesinden geliyor. Bu yüzden kaynak aynı olsa bile mana ve hükümleri farklıdır. Zalimler için yaşasın cehennem cümlesi düşmanların zulümlerine karşı Celali ismin düşüncesiyle teselli bulunur.
Dünya hayatında cemal ve celal tecellisinin birlikteliği Allah'ın bu iki sıfatına ihtiyaç duyar. Nar ve nurun zuhuru her canlıyı, evreni kapsadığı gibi dengenin de en güzel halidir. Allah her şeyi bu iki el yani celal ve cemal tecellisiyle yapar. Tecelli eyler ol daim, gah cemalü gah celalinden. Birinin hassı cennet, diğeri nar olur peyda. Niyazi Mısri. Evet, ruh üzerine olan nar ve nur açılımına devam edelim. Detaylara girmeye başlıyoruz. Bu tecelliler içinde bulunduğumuz ve şahit olduğumuz evrende iç içedir. Tecelli, nar ve nurun enerjisinin tüm evren ve canlılardaki parçacıklarını inceleyelim. Nar ve nur ikisi de dumansız ateştir. Biz buna kozmosta enerji diyoruz. Yaratılıştaki bu enerjilerin mahiyetlerini inceleyelim. Melekler. Melekler nurdan yaratıldı. Enerjinin yani dumansız ateşin zehirsiz kısmından. Pozitif enerji. Dolayısıyla nefisleri yoktur. Öfke, haset, kıskançlık gibi hisler onlarda olmaz. Cinler. Cinler ise nardan, dumansız ateşin zehirli kısmından yaratıldı. Yani negatif. Dolayısıyla özü nar olduğu için nefisleri baskındır. Hicr suresi yirmi yedinci ayet. Cinleri de daha önce zehirli dumansız ateşten, nardan yaratmıştık. Evet, enerjilerin özü bin dört yüz yıl küsür önce bu şekilde açıklanmış. Dumansız zehirli ateş, dumansız zehirsiz ateş. İnsanların cismi, bedeni topraktan yaratıldı. Peki ya ruhaniyetleri neyden yaratıldı? İnceleyelim. Hicr suresi yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ayet. Ben muhakkak çamurdan bir insan yaratacağım. Onu tamamlayıp içine ruhumdan üflediğim zaman derhal secdeye kapanın. Yani Allah ruhumuzdan önce cismaniyetimizi, bedenimizi yaratmış. Bu ilk yaratılış çok önemli. Önce aracımız olan bedenimizi hazırlamış, sonra içine kendi zat-ı şahanesinden ruhunu üflemiş. İşte üstünlük derecemizin farklılığı burada ortaya çıkıyor. Hem nar celali hem nur cemali bedende ikisi birden zuhur etmiş oluyor. Adem'de hem nar hem nur tanrı parçacıklarını bilen şeytan cennette Adem'i tanrı gibi olacağını söyleyerek kandırmaya çalışmıştı. Meleklerin özü nurdandı, cinlerin özü nardandı. Fakat insanda hem melek özü nur hem cin özü nar. Bu ikisi birden var. Çünkü Yüce Allah bedene kendi ruhundan üflemişti. Evet, ruh ile ilgili sırrımız burada. Nefis konusuna gelince burada konu biraz daha karmaşıklaşıyor. Bedene üflenmiş nar özüyle nefis bedende yerleşke buluyor. Bedenimiz öldüğü zaman ruhumuz nefisten kurtulmuş olur. Çünkü nefsin yerleşkesi bedendir. Evet, nefsimizden sınava tabiiz. Bu yüzden önce beden yaratıldı, sonra ruh üflendi.
Peki, ruh nefisten kurtulunca ne olacak? İşte burada nar ve nur ayrılmış oluyor. Eğer kişinin ameli kötü ise ruhtaki renk özelliği nar kalıyor. Kişinin ameli iyi ise ruhtaki renk özelliği nur kalıyor. İnsanlardaki bu iki özellik dünyada eşittir. Ruhaniyet yükseldiğinde pozitif enerji parçacığı nur tecellisi yükselmiş olur. Nefis sıfıra yakın indirilmiş olur. Nardan oluşan nefsimizi şımarttığımız zaman bu kez ruhaniyetimizde pozitif enerjiyi indirmiş oluyoruz. Tüm ezoterik ekollerde nefis terbiyesi önemlidir. İnsan inisiye oldukça, nuru yükseldikçe o yöndeki enerji ve bilgi alışverişi başlar. Bu sadece İslamiyet'e özgü has bir çalışma değil, her insana bu iki özellik eşit derecede verilmiş. Aristoteles'in RUH ÜZERİNE adlı eserini okuduğumda Aristoteles ruhun iki tane olduğunu yazmış. Bu sözündeki inceliği yorumlamak büyük ölçüde araştırma ister. Bununla ilgili yaklaşık on bin sayfalık bir araştırma yaptım. Hem yabancı alimlerden hem İslam alimlerinden. Aristoteles'in ruhun iki tane olduğunu söylemesindeki kastı şu. Ruh aslında tektir fakat iki kişiliklidir. Allah'ın mahiyetinden verdiği nur cemali ve nar celali olduğundan ruhtaki özellik de bu iki sıfattan oluşmuş oluyor. Allah ruhumuzdan önce cismaniyetimizi yaratmış. Sonra içine kendi zat-ı şahanesinden ruhunu üflemiş. Hem nar celali hem nur cemali bedende ikisi birden zuhur etmiş oluyor. Bedene üflenmiş nar özüyle nefis bedende yerleşke buluyor. Böylece de insanda hem melek özü nur hem cin özü nar, bu ikisi birden bulunmuş oluyor. Nefis, ruhun bedende tekamülü boyunca bölünmez bir parçası oluyor. En doğrusunu Allah bilir. Evet, insana sadece madde aleminde özgür irade verilmişti. Çünkü nefis sınav vasıtasıdır. Mana aleminde bu özgür irade olmayacak. İrade hem madde hem mana aleminde sadece Yüce Allah'ın elindedir. Şehit edilen Hallaç Mansur Enel Hak demişti. Zikir halinde ben Tanrıyım demesi üzerine şehit edilmişti. Tanrı parçacığı hem nur hem de nar aynı bedende olduğu için bu iki enerji yoğunlaşıp kendisini kaybedince bunu söylemişti. Celaliyim, celalisin celali. Cemaliyim, cemalisin cemali. Dünyanın ikili tecellilerle dolup taşan manzarası Allah'ın iki isim silsilesinden olduğuna göre ki biz insanlarda ikisi de mevcut, Allah'ın sıfatlarının hangi tecellisine mazhar olmak istiyorsak frekansımızı ona göre düzenlemeliyiz. Peki nefis öldürülür mü? Hayır, nefis bedende öldürülemez. Ancak sıfıra yakın indirilebilir. Nefsin bedendeki yeri kök çakrasında başlar. Ruhaniyet aşağıdan yukarıya, astral boyuta doğru yükselir.
Aura ve çakralar videolarımda detaylıca anlattım. Hormonlar hakkında geniş bilgiler verdim. Bu videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Makro evrene baktığımızda her şeyin enerjiden oluştuğunu görüyoruz. İnsan makro evrenin küçük modeli, mikro evrendir. Dünyanın dönüşü ve onun etrafında dönen ay ve güneş Allah'ın celali mahiyetiyle hareket eder. Fakat Allah zaman ve mekandan münezzehtir. Hem mana hem madde aleminde hem celali hem cemaliyle hüküm sürer. Bismillahirrahmanirrahim kelimesinde yer alan Allah kelamın celal lafzı olduğunu, Rahman ve Rahim kelamından da cemal silsilesi tecelli edildiği kaydedilmiş. Bismillahirrahmanirrahim mübarek cümlesinin hem celal hem de cemal isimlerinin zikrini özünde barındıran ilahi kelam olduğunu söylemek mümkün. Rahmetim gazabımı geçti. Bu hadise ilk bakıldığında celal bir kahır gibi görünse de üzücü olayın nice rahmet ve hayırlı yönleri de vardır. Ya Zülcelali vel İkram zikiri. Azamet ve ikram sahibi olan Rabbin zatı baki kalır. Bu nar celali olan zikri. Ben bu zikri söylerken nurundan istiyorum. Ya Nur Cemali vel İkram diyorum. Evet arkadaşlar, Ruh Üzerine adlı videomu umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirim zili açmayı unutmayın.